Herkese tekrardan merhabalar. Biz Sharenting üzerine ders kapsamında çalışma yürüten e, ODTÜ'lü bir grup öğrenciyiz. E, Sharenting konusunu hem ebeveynler hem de çocuklar yönünden ayrı ayrı ele almayı hedefledik. Bugün konuğumuz çocuk psikoloğu e, Emine Kaya Bican hocamız. E, Emine Kaya Bican hocamızla Sharenting'in çocukları, çocuklar üzerine etkileri hakkında sohbet etmeyi istiyoruz. Emine hocam, e, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, ben de Orta Doğu Teknik Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun oldum. Ee, ardından Ankara Üniversitesi'nde gelişimsel psikoloji alanında yüksek lisansımı yaptıktan sonra tekrar e, ODTÜ'de doktora yaptım. Ee, genel çalışma alanlarım e, çocuklar ve aileleri üzerine, ebeveynler üzerine. Halen de e, çocuklar, e, gençler, bir miktar da genç yetişkinlerle çalışmalarımı sürdürüyorum.
Teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgi için. Biz sorularımıza başlayabiliriz eğer siz de uygunsanız.
Tabii ki, tabii ki başlayabiliriz.
Tekrardan katıldığınız için teşekkür ederiz hocam. İlk soruyu ben soracağım. Ee, ebeveynlerin çocuklarını sosyal medyada paylaşmaları çocukların e, şu anki yaşantılarını, psikolojilerini nasıl etkiliyor sizce ve bu acaba gelecekte yaşa- e, çocukların yaşantılarını yine nasıl etkileyecek?
Hı hı.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ee, Şimdi bu konu çok geniş bir konu aslında. Teknolojinin hayatımızdaki yeriyle birlikte de e, önemli e, bir yer e, edinmeye de devam edecek diye düşünüyorum gelecekte de. E, şimdi sorduğunuz soruyu yanıtlamak için öncelikle yaş grubu özelinde de birazcık değerlendirme yapıyor olmamız lazım. E, bazı e, yaş grupları paylaşımların yapıldığının farkında bile değil aslında yaşları gereği. Bazı yaş grupları e, bir miktar farkında, bazıları e, bu konuda söz hakkına sahip olabilecek yaşta. Dolayısıyla burada e, yaş dönemlerini de birazcık gözeterek e, yanıtlamaya çalışacağım. Öncelikle e, her türlü paylaşımın e, bir çeşit dijital ayak izi olacağının hepimiz bilincindeyiz artık diye düşünüyorum. E, ama bu konuda yeterince e, aileler bilinçli mi e, ya da ailelere yeterince e, bu konuda e, bilgi veriliyor mu? Hani burayı belki birazcık daha tartışabiliriz. E, paylaşılan hiçbir bilginin aslında yok olmadığını bildiğimiz bir yerden bu paylaşımları yapıyor olmak önemli. Yani biz bugün bebeğimizle ilgili bir paylaşım yaptığımızda biz daha sonra e, o paylaşımla ilgili hoşnut hissetmeyip e, o paylaşımı silsek dahi e, paylaştığımız görselin ya da işte videonun ya da içeriğin ne olduğu konusunda ya da nereye varabileceği konusundaki kontrolümüzü yitirmiş şekilde e, oluyoruz. E, dolayısıyla Bugün paylaştığımız bir şeyle ilgili e, yarın ebeveyn olarak, yetişkinler olarak e, hoşnut olmayabiliriz. E, ve e, biz hoşnut olmadığımız koşulda da burayla ilgili kontrolümüzü kaybetmiş bulunuyoruz. Çocuklar özelinde baktığımızda çocuklarla ilgili çok farklı perspektiflerden e, tehlikeler içeriyor bu, bu tarz paylaşımlar. E, mesela istismar ihtimaline karşı e, çok büyük bir risk oluşturuyor. E, kişisel bilgiler paylaşıyoruz. Kişisel bilgiler e, anlamında da çok büyük bir risk oluşturuyor. Çocukların doğum tarihleri e, ya da işte hassas bilgileri. E, dolayısıyla bu bilgiler daha sonra güvenlik e, açısından da risk oluşturabilir. Bunun haricinde zorbalık ihtimalini doğurabilir. Bizim bugün paylaştığımız e, görselin işte e, daha okul öncesi çağda bir çocuk olduğunu varsayalım. E, ilkokul çağlarında, ortaokul döneminde ya da lise döneminde e, zorbalık unsuru oluşturacak bir e, unsura dönüşmemesi adına buralarla ilgili e, çok bilinçli olmamız ve paylaşımları bu noktada e, belki de önceden düşünerek yapıyor olmamız önemli diye düşünüyorum. Kabaca böyle bir giriş yapabilirim. Belki sorular özelinde birazcık daha derinleşebiliriz.
Teşekkürler hocam. Benim aslında sorum son söylediğiniz zorbalık kısmını biraz daha açtıracak bir soru. Ee, sosyal medyada paylaşılan içeriklerin çocukların sosyal yaşantılarına, arkadaşlık etkiler varsa olumlu veya olumsuz olarak ayırdığımızda iki başlık içinde neler söyleyebiliriz?
Hı hı. Ee, şimdi e, bu konuyu şöyle bir yerden e, yanıtlayacağım. Ben şu an halen çocuklarla ve ergenlerle yoğun şekilde çalışıyorum ve bu konu en çok çalıştığımız konulardan da bir tanesi aslında. E, paylaşılan bir görsel, herhangi bir görsel, e, çocuk kendi paylaşmış olsa dahi e, zorbalığa çok büyük bir davetiye oluşturuyor. Çünkü günümüzde artık e, burayı belki birazcık daha toplumsal bir perspektiften ayrıca araştırmak, belki de incelemek gerekiyor ama internetin kendi içerisinde e, ayrı bir e, sosyal mecraların kendi içerisinde ayrı bir kültürü, e, ayrı bir e, jargonu, e, ayrı da bir e, sosyalleşme biçimi var. Ve bu sosyalleşme biçimi bazılarımız için çok sert, çok acımasız olabiliyor. Bazı bazı kişilerin biraz daha belki o avatarların ya da işte kullanıcı isimlerinin arkasına gizlenerek birazcık daha e, serbest bir şekilde e, yapabildiği e, konuşmalar bazılarımız için çok e, incitici, yıpratıcı olabiliyor. Dolayısıyla burayla ilgili e, çok ciddi sıkıntıları da beraberinde getiriyor. Ee, çocuklar özelinde, gençler özelinde düşündüğümüzde e, sosyalliğin çok önemli olduğu yaşlarda, özellikle ergenlik dönemini ele alırsak e, bu durum çok ciddi bir tehlikeyi de e, içinde barındırıyor. Çünkü e, hayatınızdaki önemli kimseler aileniz dışında artık arkadaşlarınızın e, olmaya başladığı bir döneme geçiş yapıyorsunuz ergenlik döneminde. Dolayısıyla ergenlik döneminde e, akranlarınızla ilişkileriniz bu bakımdan da e, olumsuz etkileri içinde barındırıyor ve çok ciddi zorbalık e, unsurlarıyla da e, karşılaşıyoruz. E, dolayısıyla m, burada aileler özelinde düşündüğümüzde birazcık internet kullanımı, paylaşımların içeriklerini, orada kullanılan dili e, ya da m, bir başkasında nasıl yankılandığı ile ilişkili daha empatik e, eğitimlerin verildiği bir sisteme geçiş yapılıyor olmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Hmm, sorunuzu tam olarak kapsayabildim mi e, bilmiyorum ama belki birazcık daha e, derinleştirebiliriz dilerseniz.
Teşekkürler hocam. Diğer sorularda da zaten e, yeri gelince geri dönüşte yaparsınız. Teşekkür ederiz.
Hı hı. Rica ederim.
Çok teşekkürler hocam tekrar. Ben üçüncü sorumuzu soracağım. Ee, sos çocukların, çocuklarla ilgili yapılan paylaşımların sosyal ve duygusal gelişimlerine yönelik olan e, etkilerinden bahsettik. Ben sosyal ve duygusal gelişim yönünden ziyade diğer gelişim alanlarında nasıl etkileri olabileceğini soracağım size. Örneğin kabataslak bir şekilde düşündüğümüzde beden algılarını bozabilir ve bu yönden çocukların gelişiminde sıkıntıya yol açabilir. Yani bu tarz e, sosyal medyada sürekli paylaşılan içeriklerin çocukların sosyal ve duygusal gelişim e, alanı dışındaki alanlara etkisi sizce nasıldır?
Um, bu soru şöyle bir yerden e, duyuyorum bu soruyu. E, bu sorunun aktif bir şekilde çocukları etkiliyor olması için çocukların e, bilinçli şekilde orada bulunuyor olması ve e, bundan daha bilinçli etkilendiği bir yaşta oluyor olması lazım diye e, duyuyorum. Çünkü e, şimdi düşündüğümüzde bebeklikte ya da işte okul öncesinde belki bu kadar e, fark etmiyor ya da bu kadar etkilenmiyor olabilir. Sadece fotoğrafı çekiliyor, videosu çekiliyor ve bu video paylaşılıyor gibi bir bilgi varken e, bu bilginin içeriği e, biraz daha yaş ilerlediğinde derinleşiyor. İşte şöyle davran, böyle davran e, ya da tekrar tekrar yapalım vesaire gibi. Şimdi beden algısı konusu zaten e, başlı başına tartışmamız gereken bir konu. E, medyanın bu konudaki etkisinin e, çok büyük olduğunu artık hepimiz biliyoruz bence. Özellikle bizim e, jenerasyonumuz ve e, belki birazcık daha bizim üst jenerasyonumuz diye düşünürsek. E, ve dolayısıyla e, belli başlı kalıpların, belli başlı modaların, trendlerin e, devam ettiği bir yer e, sosyal mecra. Ve buralara sürekli yetişmeniz gerektiği, sürekli e, buralara uyum sağlamanız gerektiği e, bir e, sistemi de bir yandan e, bize dayatıyor. E, dolayısıyla bu anlamda e, yakın zamanda hani benim okuduğum bir araştırma yok ama e, muhakkak e, fiziksel gelişimlerine, beden algısına e, ya da e, buralarla ilgili m, genel e, düşünce kalıplarına, tutumlarına etkisinin olacağını tahmin ediyorum. E, bunu hani e, daha önce okuduklarımda harmanlayarak söylüyorum ama e, bilgimin de hani e, sabit bir kaynağı olmadığı için de çok da iddialı konuşmak istemem. Ama muhakkak e, başka yerlerden etkisinin olduğunu bildiğimiz bir konu e, neden hani e, olmasın diye de düşünüyorum.
Hocam e, cevabınız için teşekkür ederiz. Üçüncü soruya olan cevabınız için. E, tekrardan hoş geldiniz. E, benim de bir sorum olacak size.
Hoş.
E, biliyorsunuz e, sosyal medyada influencer bireyler e, veya aileler e, daha fazla etkileşim için sosyal medyada çocuklarını istediği tarza giydirip eğlence adı altında yetiş- yetişkin gibi makyaj yapabiliyorlar. E, yani bunun ileride çocuk için negatif etkileri nelerdir?
Hı
Nasıl bir sorunla karşılaşılabilir ileride? Mesela aileler ve çocuk için nasıl bir negatif etkileri vardır?
hı.
Teşekkür ederim.
Hı hı. Güzel bir soru aslında. Ya, bu soruyla ilgili hani çok doğrudan şu şuna yol açar, bu buna yol açar gibi kesin konuşmak istemiyorum. Ama e, burayı birazcık daha böyle geniş bir perspektiften düşünmemiz lazım diye düşünüyorum. Hepimizin olması gereken yaşta göstermesi gereken özellikler ve e, yaşaması gereken bazı deneyimler var. Bunların bazılarını e, bazılarımız maalesef çevresel koşullar nedeniyle erken deneyimliyor. Bazılarımız da e, geç kalıyor, geç deneyimliyor. E, burayla ilgili zaten e, günlük ritmini, ritmimizde e, toparlamaya çalıştığımız şeyler oluyor. Hepimizin oluyor hayatında. E, ama e, burayı özellikle e, hızlandırdığımız, büyümek için ekstra e, çabayla, hani makyajla, işte e, kıyafetlerle vesaire e, burayı birazcık daha pompalayarak e, insan eliyle ilerlettiğimiz bir düzende e, tabii ki bir kafa karışıklığı oluşturacaktır. E, düşünsenize, e, işte yedi sekiz yaşlarındasınız ama e, görüntünüz e, belki yirmili yaşlarda birisini e, andırıyor. E, ama e, sizin canınız oyun oynamak, e, işte o sırada bisiklete binmek isterken e, bir yerde e, poz veriyor ve e, o, o pozla ilgili bir şeyler yapmanız gerekiyor. Burada hani çok ciddi bir tutarsızlık var. Bu tutarsızlığın e, sorun e, yaratmama ihtimali var tabii ki. E, ama e, çok böyle m, sabit bir e, perspektiften baktığımızda e, dahi e, ben sorunsuz bir düzende olacağını e, öngörmüyorum. E, sonuçta bu tutarsızlıkların bir noktada olması gereken potansiyelini ortaya çıkarması gereken çocuğun potansiyelini çıkaramadığı koşulda sorunları da beraberinde getireceğini düşünüyorum. E, bu sorunların isimlerini tek tek saymayacağım. E, şöyle olabilir, böyle olabilir gibi. Çünkü bunlar çok tahmini konuşmak olur. E, kişileri, bireyleri kendi e, çevresel koşulları özelinde değerlendirmek lazım. E, ancak hani burada hani röportaj özelinde de hani bir şeyler söylemek gerekirse e, neler söyleyebiliriz? E, gözlemlenen e, ölçütleri e, dikkate alarak söyleyeceğim bunu. E, özellikle bu anlamda baskılamayı deneyimleyen çocuklar ya da e, bir şekilde ailesi tarafından zorlanan çocukların e, ilerleyen yaşlarda depresyon gösterdiğini biliyoruz mesela. E, ya da e, daha farklı e, sosyal duygusal sorunlar e, deneyimlediklerini görüyoruz. Arkadaşlarıyla iletişimde sorunlar yaşadıklarını gözlemliyoruz. Çünkü beklentiler e, bu anlamda uyuşmuyor. Siz e, küçük bir yetişkin çocuk olarak hayatınızı devam ettirirken arkadaşlarınız kendi yaşlarında olduğunda e, bu anlamda da tutarsızlıklar oluyor, uyum sorunları oluyor, e, benlikle ilgili sıkıntılar olabiliyor gibi gibi hani pek çok e, sorundan bahsedebiliriz. Ama hani burayı tabii ki kişilerin kendi e, koşulları üzerinde değerlendirmek en doğrusu.
Çok teşekkürler hocam değerli cevabınız için.
Ee, Emine Hocam, ben size son sorumuzu yöneltmek istiyorum.
Evet.
Peki çocukları bu olumsuzluklardan, paylaşımların olumsuzluklarından koruyabilmek için neler yapabiliriz? Yani ebeveynler çocuklarını hiç mi paylaşmamalı? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Ee, ben bu konu hakkında şahsi görüşüm e, birazcık daha kontrollü bir yerden bu paylaşımları e, yapmak özelinde. Şöyle söyleyeceğim. E, şimdi bazı şeylerden kaçamıyoruz. Bazı değişimlerden, bazı dönüşümlerden kaçamıyoruz. E, sosyal e, ortamlardaki varlığımız, e, internet ortamındaki varlığımız da bunlardan bir tanesi. Gelişimi takip etmek, oradaki ilerlemeyi takip etmek, e, çok güzel kullanıldığında çok faydalı e, yönlerini deneyimlemek e, gayet de mümkün. Sadece burada birazcık daha bilinçli bir yerden e, paylaşımlarımızı yapmak, belki birazcık e, buralarla ilgili e, araştırmalar yapmak, dijital ayak izinin ne olduğunu öğrenmek gibi gibi e, birazcık daha bilinçli bir yerden yaklaşılması gerektiğini düşünüyorum. Ama bu demek değildir ki asla paylaşmayalım, asla e, işte çocuklarımızı e, kullanmayalım vesaire. E, kullanmayalım da aslında şu paylaşımların içerisinde kullanmayalım. E, belki birazcık daha geneli açık e, olmayan şekilde, birazcık daha işte e, kapalı hesapların içerisinde paylaşmak gibi şeyler olabilir. E, belki e, çocukların rızasını almak olabilir. Rıza konusunu burada hiç konuşmadık ama e, her çocuk doğduğu andan itibaren bir birey olarak dünyaya geldiği için aslında o paylaşımlarla ilgili rızasının alınması gerekiyor. Sizin rızanız olmadan e, pek çok e, şekilde paylaşımların yapıldığı bir ve o oranın biriktiği bir e, düzende daha sonra "Aa, ben bunu istemiyordum" diyebileceğiniz bir seçeneğinizin olmadığı e, koşulda e, çok hoş bir e, hissiyat oluşmayacaktır çocuklar üzerinde diye düşünüyorum. Dolayısıyla e, içerik ne olursa olsun çocukların birey olduğunu unutmadan e, buralara dikkat ediyor olmak önemli. Günümüzde hatta e, artık herkesin elinde cep telefonu olduğu için ve sokaklarda dahi hani çok fazla çekim yapıldığı için bu konu çok fazla tartışılıyor kişisel verilerin kullanımı kanunu çerçevesinde. E, siz e, gayri ihtiyari kendi halinizde sokakta yürürken birisinin videosunda yer alabiliyorsunuz ama sizin rızanız olmuyor mesela. E, gibi gibi. Buralar artık hani e, kişisel sınırların e, nerede başlayıp nerede bittiğinin çok fazla tartışıldığı bir düzende. E, ama bizim kontrolümüzün dışında olan da bir yerde. Mesela ben sokakta yürürken birisi beni çektiğinde ben bunu hiç fark etmeyebilirim. Ama annem babam beni çekerken e, bunun daha bilincindeyim ya da annem babam e, bunun daha bilincinde. Burada hani e, çok konuyu dağıtmadan hani bir ayrım da yapmak gerekiyor. Daha bilinçli e, seçimlerimizin belli bir çerçevesinin olması gerektiğini düşünüyorum. E, burada hani doğru kaynaklardan doğru bilgileri edinerek e, bu paylaşımların e, zararlarını belki e, düşünerek e, ilerliyor olmak e, iyi olacaktır. Bu anlamda ebeveynlerin bilinçlenmesi çok çok önemli. Çünkü çocuklar e, belki birazcık daha ergenlik yaşından sonra bazı şeylerin farkında oluyorlar. Hatta belki ebeveynlerden çok çok daha iyi biliyorlar bazı teknolojik detayları ama yine de e, prefrontal korteksimizin yirmili yaşların ortasına kadar e, geliştiğini varsayarsak buradaki kararı e, belki yetişkinlerle e, paralel e, bir şekilde onların da görüşlerinin alınarak paylaşılıyor olmasının e, önemli olduğunu düşünüyorum. E, kabaca böyle birazcık karışık tarif ettim ama.
Peki hocam, son olarak eklemek istediğiniz, konuyla alakalı söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da alabiliriz.
Yani ben sorularınızı biraz böyle özetle yanıtlamaya çalıştım ama bu konuda söylenecek çok fazla şey var. Ee, öncelikle e, bir paylaşım yaparken neden bu paylaşımı yaptığımız sorusunu kendimize soruyor olmamız lazım. Ee, ben bu paylaşımı kim için yapıyorum, ne için yapıyorum? Ee, ya da e, bu paylaşım daha sonra herhangi bir risk oluşturabilir mi? Bize bugün komik gelen bir e, görsel, yarın çocuğum için rencide edici bir e, unsura dönüşebilir mi? Onun için utanç verici bir unsura dönüşebilir mi gibi düşünüyor olmak önemli. E, fotoğrafların, paylaşımların, videoların tabii ki anı değeri var. Bu anıların bir yerde birikiyor olması, belki birileri tarafından da e, görülüyor olması önemli. E, ama kimlerin gördüğü de önemli. E, kimlerin görecek o, o, olduğu da önemli. Herkese açık e, hesaplarda yapılan paylaşımlarda kontrol bizde olmuyor. Yani biz paylaştıktan sonra o görselin başına ne geleceğini biz bilmiyoruz. Bir başkası defalarca kopyalayabilir. Biz e, paylaştıktan hemen sonra silsek dahi, e, saniyesinde yok etsek dahi e, o görselle ilgili kontrolümüzü kaybediyor oluyoruz. E, dolayısıyla e, bu kadar kontrolsüz bir ortamda e, bu kadar düşünmeden e, yapılan paylaşımların e, nasıl bir e, sonuca gideceği bilgisinin en azından bizde bulunuyor olması e, bu paylaşımların niteliğini, niceliğini birazcık değiştirecektir diye düşünüyorum. Bu anlamda bilinçlenmek, ebeveynlerin bilinçlenmesi çok önemli. E, bunun dışında çocuklar özelinde baktığımızda çocukların internet kullanımıyla ilgili de bilinçleniyor olması önemli. E, sadece paylaşımlar özelinde değil, belki yazışmalar özelinde de iki kişi arasında yapılan konuşmaların ifşalandığı, bu ifşalar dolayısıyla çok fazla sıkıntıların ortaya çıktığını ve hatta bununla ilgili çok ciddi siber zorbalık sebebiyle intiharların yaşandığını biliyoruz. Dolayısıyla buralarla ilgili ebeveynlerin hem kendilerini hem çocuklarını bilinçlendirmesinin çok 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 önemli olduğunu düşünüyorum. Bu, bu konu birazcık daha e, hem eğitimcileri ilgilendiren bir de hem belki işte e, bu konunun teknik tarafıyla uğraşan uzmanları e, ilgilendiren bir yerde, hem ruh sağlığı e, uzmanlarını ilgilendiren bir yerde ama bunların dışında e, interneti kullanan aslında herkesi de ilgilendiren bir yerde. E, dolayısıyla e, bilgiyi e, doğru kaynaklardan edindiğimizde, eğer burayı birazcık daha bilinçli de kullanırsak hem teknolojiyi yakalamış olup hem de hem kendimizi hem çocuğumuzu korumuş oluruz diye de düşünüyorum.
Hocam gerçekten değerli cevaplarınız ve kıymetli vakitlerin, vakitinizi bize ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Umarım e, bu video e, birilerine ulaşır ve ufak da olsa bir bilinç sağlayabiliriz. Tekrardan katılımınız için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın diyoruz.
Ben teşekkür ederim. Başka sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir şey varsa da yanıtlamak isterim.
Hoşça kalın hocam.
Teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ederim.
Bilgileriniz için. Hoşça kalın.